Hepinize merhaba. Şimdi şöyle bir soru geldi. Bu benim seanslarımı sizler yapıyorsunuz ama ilk defa videoya rastlayan insanlar için ben böyle sanki biliyorlarmış gibi bir üç tık yapın kelimesi kullanıyorum. Şimdi üç tık dediğimiz yer neresi? Öncelikle iki kaşımızın arası. İki kaşımızın arası bizim üçüncü göz dediğimiz, yani bizi daha yüksek bir bilinçten bütünü algılayabildiğimiz, epifiz ve hipofiz bezimizi uyardığımız ve aslında dualiteden çıkıp bütünü algılayabilmemizi sağlayan bir farkındalık portalı açmış oluyoruz kendimize. Alan açmış oluyoruz, pencere açmış oluyoruz, kapı açmış oluyoruz. Çünkü dünya dediğimiz sistem dualiteyle çalışıyor. Dualite ne demek? İkilikle algılıyoruz biz aslında dünyayı. Yani özellikle anne babamızdan aldığımız bilinç ya da atalarımızdan aldığımız bilinçle bize demişler ki mesela işte atıyorum iyi insan olmak böyle bir şeydir. Ya da işte bu böyle yaparsan iyi insan olursun, böyle yaparsan kötü insan olursun, bunu yaparsan kabul edilirsin, bunu yapmazsan kabul edilmezsin gibi gibi. Ya da işte okulda öğretmenlerimiz söylemişti. Oturup dersini çalışırsan işte çalışkan öğrenci olursun, işte sınavlarından geçersin, işte bu senin ilerlemene hizmet eder. Yaşam dediğimiz şey ilerleme ve büyüme yolculuğu. Dolayısıyla bunu zaten biz kendi ayaklarımızın üzerinde durana kadar ailemiz maddi ve manevi olarak sağlıyor. Belli bir takım sorumluluklar alıyorlar. Anne baba olmayı deneyimliyorlar, ebeveyn olmayı deneyimliyorlar. Biz çocuk olarak onların iyileşmelerine, onların ebeveynlik deneyimlerine katkıda bulunuyoruz. Ve sonrasında da aslında kendi yolculuğumuzu başlatıyoruz. Aslında doğumla beraber başlayan bir varoluş durumumuz var. Kimlikler ediniyoruz. İşte kız kız çocuk, erkek çocuk, işte üçüncü çocuk, beşinci çocuk, işte efendim ilk torun, son torun. Bir sürü kimlikler alıyoruz üzerimize. Sonra işte okulda çalışkan öğrenci, tembel öğrenci, sarışın kız, işte esmer kız. Böyle aklınıza gelebilecek bir sürü kimlikler, kimlikler, kimlikler şeklinde devam eden bir silsile bu. Sonra işte kendi ayaklarımızın üzerinde durmaya başlıyoruz. Üniversiteye gidiyoruz ya da gitmiyoruz. İşte meslek ediniyoruz. İşte ne bileyim, güzellik uzmanı oluyoruz. İşte bize güzellik uzmanı diyorlar. İşte ne bileyim mühendis oluyoruz, mühendis diyorlar. Yani hayat aslında sürekli bir versiyon değişimi yaşadığımız bir okul. Ve aslında bir oyun sahası da. Yani biz aslında bize verilen o kimliklerin ve rolleri bir şekilde en iyi şekilde gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Ama ruh tabii ki çok daha boyutlu, çok boyutlu bir yapıda. Yani aslında buraya kendini gerçekleştirmeye gelmiş, bizim üzerimizden varoluş sergiliyor. Bu varoluşu bize bizim istek ve beklentilerimiz noktasında kadersel bir döngüde sağlıyor. Yani aslında bizim kaderimiz bizden bağımsız bir yerde değil. Biz kendi kaderimize müdahalede bulunabiliyoruz. Kendimizi başka bir versiyona geçirebiliyoruz. Yani evliyiz, mutsuzuz, çalışma işte atıyorum ya da sevmediğimiz bir işte çalışıyoruz, istifa edebiliriz, işte eşimizden boşanabiliriz gibi gibi.
Ama neden bunu yapamıyoruz? Çünkü bizim bir takım toplumsal uyumlanma sürecimiz var. Yani insanlık sürecinde insani değerler üzerinden baktığımızda insan dediğim bileşenin çok boyutludur. Ama işte belli bir periyotta ilerleyebilmesi için bir takım yardımcılara ihtiyacı var. Yani katkı alması gerekiyor ve katkı vermesi gerekiyor. Çünkü tek başınalık aslında isterseniz işte hani deriz ya biz işte yalnızlık Allah'a mahsustur diye. Yani bir şeyleri birileriyle paylaşmaya ihtiyacımız var. Her türlü konuda olabilir. Aslında içe dönmek işte aslında kendi benliğinizle buluşmak demek. O kendi benliğinizle buluşup aslında size ait olmadığı, olmayan kimliklerden, duygulardan, inançlardan özgürleşmek demek. Biz burada JAAS tekniğiyle işte o iç benliğin bize anlatmak istediği, yani aslında sen dualite dediğinde, hayat dediğin okulda bir şeyler yaşıyorsun ve bunlara karşı biraz direncin var. Ama işte birazcık teslimiyete geçsen burası sana bir şey öğretmeye çalışıyor. Seni bir konuda zaten hayat okulunda mezun etmeye çalışıyor. Yani sana o hak ettiğini sana vermeye çalışıyor ama sen işte kendi kendini bir şekilde belki de baltalıyorsun ya da dışarıdan aldığın etkilerle bunları sabote ediyor olabilirsin ya da manipüle ediliyor olabilirsin diye seninle konuşmaya çalışıyor. Hayatımıza giren iyi ya da kötü her türlü deneyimi yaşatan insanlar ya da olaylar aslında bizim asıl kimliklerimizi, asıl gerçekliğimizi, özümüze bizi yaklaştırmaya çalışıyor. Biz JAAS tekniği de bunu kendimizi açabilmek ve Yaradan'ın bize verdiği mesajları algıladığımızı, anladığımızı ya da anlama niyetinde olduğumuzu belirtebilmek için teslimiyete geçiyoruz ve gelen bilgiler, yani dosyadan gelen bilgiler bize bunu açığa çıkartıyor. Yani ifşa ediyor. İfşa olan her şey, yani itiraf edilen her şey aslında çözülür. Çünkü ruh orada rahatlar. İçinde tuttuğu o anlamlandıramadığı duyguyu, tanımlayamadığı şeyi birileri onu ifade ettiğinde, yani anlaşıldığında, anladığında özgürleşmiş oluyor. İşte biz bunu yaparken bu teknikte G'nin bize sunduğu hani tekniğin akışını tam olarak benimseyebilmeniz ve algılayabilmeniz için gelen bilgilere özgür irade yasası gereği, yani ben ya da bu çalışmayı size herhangi bir şekilde yapan insan sizin alanınıza kendi benliği üzerinden bir şekilde hükmetmesin. Yani siz yüksek benlikten gelen bir bilgi olarak bunu alın şeklinde. Çünkü neden? Direnç olmasın.
Zaten teslimiyetteysek birlik alanındayız. Yani hepimiz aynı teslimiyetteyiz. Ben bu çalışmayı yapıyorum, evet. Çünkü neden? Yetkim olduğu için yapıyorum. Yani uygulama yetkim var, eğitmenlik olma yetkinliği var. Ama aslında alan hepimizin alanında çalışıyor. Yani burada biz bir ve bütün oluyoruz. Yüksek benliklerimiz bu noktada aslında sohbet ediyor diye düşünebilirsiniz. Yoksa biz birbirimizi tanımıyoruz. Ben sizi tanımıyorum. Siz de beni yakından tanımıyorsunuz. Tanıyanlar da var. Belki seans alanlar var ama buradaki amaç şu. Biz bir birlik alanında bütünlük sağlamaya çalışıyoruz. Yani kendimizin birbirimize katkı olmaya çalışıyoruz. Alanlarımızı rahatlatmaya çalışıyoruz. Bunu yüksek benlik bizim adımıza dillendiriyor. Dosya protokolüyle ve alıp kabul etmek için de bizden ona istiyor. Yani Esra bunu söyledi ya da işte Esra'nın yüksek benliğinden gelen bilgi bunu söyledi ya da işte protokolden gelen yüksek benlikten gelen bilgi bunu söyledi. Ama bu sende çalışıyor mu? Yani senin alanında bu çalışsın mı? Bu program senden dönüşsün münün evetini vermek gerekiyor. O yüzden de biz iki alnımızın arasına üç tık yapıyoruz ve diyoruz ki ben de bu varsa lütfen bunu iyileştir. Lütfen bunu şifalandır. Varsa en iyi ve en yüksek hayra hizmet etmeye niyet ediyoruz. Biliyorsunuz açılış duası yapıyorum. Orada kendim de teslimiyetteyim. Ben de bu alanın içerisinde aslında sadece sesimle, ışığımla ve moderatör olarak, mentor olarak bulunuyorum. Çeşitli böyle açıklamalar yapıyorum ama yine de böyle yani yönlendirmeli bir şey şeklinde değil ama hani tekniği uygulayan ve iyi bir şekilde öğretmeye çalışan bir öğretmen olarak mümkün olduğunca size kafanızı karıştırmayacak bilgiler vermeye çalışıyorum. Yani biz bu tekniği uygularken 3 tık dediğimiz zaman yüksek benliğe konuyu teslim etmiş oluyoruz. Bana teslim etmiyorsunuz, kimseye teslim etmiyorsunuz. Kendi yüksek benliğinize teslim ediyorsunuz. Diyorsunuz ki beni bu konuda geliştir. Beni bu konuda ilerlet. Beni bu konuda özgürleştir. Beni iyileştir diyorsunuz. Yani aslında kendi kendinizin iyileştiricisi oluyorsunuz. Kendi kendinizin üstadı oluyorsunuz. Bizler sadece bu konuda aracılık ediyoruz, vesile oluyoruz, katkı olmaya çalışıyoruz, teknikleri yaymaya çalışıyoruz. İnsanlığı bu anlamda uyanışını kolaylaştırmaya çalışıyoruz. Birer kolaylaştırıcıyız. Bunu açıklama gereği hissettim çünkü bilemeyen insanlar en azından bu konuda bir rehberlik almış olsunlar diye. Yaptığımız şeyin özeti bu. Paranormal hiçbir şey yapmıyoruz. Her şey normal akışında. Sadece bu boyuta ait değil, daha üst realitelerde bir boyut üzerinden olaylara bakıyoruz. Çoklu bir yönden bakıyoruz, çoklu perspektiften bakıyoruz <clears throat> ve bu Yaradan'ın iradesiyle oluyor. Umarım aydınlatıcı olmuştur bu video.
O yüzden belki de birilerine bunu tavsiye ettiğinizde bu akışı da söyleyebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Sevgiler.